Zor bir maç oldu. Bir kez daha geriden gelerek kazandık. Tabii ki böyle olmasını tercih etmezdik ama bu da oyunun bir parçası. Maçın büyük bölümünde top bizdeydi. Sonuna kadar inandık. Günün sonunda da haklı bir galibiyet aldık.
Çok zor bir sezon geçiriyordu. İki tane ciddi sakatlık yaşadı. Uzun süredir gol atamıyordu. Üzerinde bir baskı vardı. Ama bugün mucizevi bir geri dönüşün kahramanı oldu. Neler söyler bu hikaye hakkında?
Benim için zor bir sezon oldu. Belirtmiş olduğunuz gibi ağır sakatlıklar yaşadım. Bu sakatlıklar da maç ritmini ve fiziksel kondisyonu muhakkak olumsuz anlamda etkiliyor. Üzerimde baskı olması, insanların eleştirmesini normal karşılıyorum. Ama benim için daha da zoru benim kendi üzerimde yarattığım baskı. Çünkü herkesten önce ben önce kendime kızıyorum. Ama bu hayal kırıklıklarını yaşadım. Şimdi geride kaldı. Bugünden sonra hikayenin geri kalanının farklı olacağını umuyorum. O an eşsiz bir andı benim için. Tabii ki her gol özeldir. Attığınız her gol özeldir. Ama özellikle böyle zor bir dönemden geçtikten sonra çok daha anlamlıdır. Çünkü uzun süredir gol de atamıyordum. O an açıklayamayacağınız duygular hissediyorsunuz. Kendinizi kontrol edemiyorsunuz. Ben de çok mutlu oldum. Çünkü ancak yaşadığım zorlukları ben bilirim. Dediğim gibi en çok ben kendimi eleştirdim. Ama bugün takıma yardım ettiğim için çok mutluyum.
Bu yaşadığı zorlukların arasında Jesus her zaman inancını ve güvenini dile getirdi. Hoca bu süreci nasıl atlattı? Jesus'un bu konudaki payı nedir?
Bu zor dönemin üstesinden çalışarak geldim. Futbolda inişler çıkışlar olur, iyi dönemler kötü dönemler olur. Tabii ki benim kendime olan özgüvenim kadar hocamızın bana olan güveni de çok önemli. Ben bu dönemde biraz özgüvenimi kaybettim, zor zamanlar geçirdim. Çünkü büyük bir kulüpte oynuyorsunuz ve büyük kulüpte taraftarlar sonuç görmek istiyorlar. Sonuç göremedikleri zaman da eleştirilerin olmasını normal buluyorum. Ama ben çalışmayı seven bir oyuncuyum. Biliyordum ki bu dönem bir gün bitecekti. Bugün kazandık. İki kulvarda savaşımıza devam ediyoruz. Artık bugün bugün de kaldı. Yarından itibaren bir sonraki maçı düşünmeye başlayacağız.
Bu galibiyetle puan farkı 6'ya inmiş oldu. Şampiyonluk yarışı ile ilgili ne düşünüyor? Daha önemlisi ne hissediyor?
Bizlerin amacı kazanarak yolumuza devam etmek ligin sonuna kadar. Ligin sonu geldiğinde nasıl şekillendiğini göreceğiz ama bizim için kazanarak devam etmek çok önemli. Lig sonu geldiğinde gerekli hesaplamaları yaparız. Bizim düşüncemiz sadece oynadığımız her maçı kazanmak. Demin de belirtmiş olduğum gibi iki kulvarda yarışımıza devam ediyoruz. Bizim için iki kulvarda çok önemli. Kazanarak devam etmeliyiz.